Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. Ve rahmeti vesi'at kulle şey' fesa'ektubuhâ lillezîne yettekûne ve yu'tûne zekâte vellezîne hum biâyâtinâ yu'minûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem: İnna Allah lem yefridiz zekâte illâ liyutayyibe mâ bakiye min emvâlikum. İlâ âhiril hadîs. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: Rahmetim her şeyi kuşatmıştır. Onu bana karşı gelmekten sakınanlara, zekatı verenlere ve ayetlerimize inananlara lütfedeceğim. Okuduğum hadisi şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Allah zekatı ancak mallarınızın kalan kısmını temizlemek için farz kıldı. Aziz müminler, uçsuz bucaksız kainatı yaratan ve idare eden Yüce Allah'tır. O, Malikül Mülk'tür. Mülkün gerçek sahibidir. İnsanı en güzel biçimde var eden, imtihan için bu dünyaya gönderen ve sayısız nimetleri insanın önüne seren de O'dur. İnsanoğlundan beklenense yaratılış gayesine uygun bir hayat sürmektir. Yaratıcısına boyun eğmek ve samimiyetle kulluk etmektir. Onun emir ve yasaklarına uymak, ihsan ettiği nimetlere şükretmektir. Kıymetli Müslümanlar, Rabbimizin bize lütfettiği her nimetin kendine has bir şükrü vardır. Zenginlik nimetinin şükrü de zekat ve sadaka vermek, infakta bulunmaktır.
Zekat ve infak, Cenab-ı Hakk'ın bize emanet ettiği mal ve serveti ihtiyaç sahipleriyle paylaşmaktır. Kimsesizleri, yetim ve öksüzleri koruyup gözetmek, zenginle fakir arasında gönül köprüleri kurmaktır. Malımızı ihtiyaç sahiplerinin haklarından arındırmak ve bereketlendirmektir. Şefkat ve merhamet yüklenmek, kin ve haset ateşini söndürmektir. Cimrilik hastalığından korunmak, cömertlik erdemine kavuşmaktır. Hırs ve tamah girdabından kurtulmak, kanaatkar ve diğerkam bir ruha sahip olmaktır. Hasılı mal ve servetin gerçek sahibini idrak etmek, kulluk bilincini diri tutmaktır. Değerli müminler, Allah'ın kitabını okuyan, Resulullah'ın sünnetine uyan müminler, mallarını varlıkta ve darlıkta, gizliden ve açıktan, gece ve gündüz infak ederler. Mallarını helal yollardan kazanırlar. Zekatlarını verirken karşılığını yalnız Allah'tan beklerler. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda infak etmedikçe iyiliğe asla erişemezsiniz. Ayetinin sırrına taliptir onlar. Bilirler ki sadakayla mal eksilmez ve dar zamanda ihtiyaç sahiplerine el uzatmak aslında kendilerinin ahiret azığıdır. Malın kötüsünü değil, iyisini verirler. İnanırlar ki asıl servetleri dünyada tükettikleri değil, ahiret yurdu için tasadduk ettikleridir. Aziz Müslümanlar, Allah yolunda harcayın. Kendi elinizle kendinizi tehlikeye atmayın buyruğuna uyarak yapacağımız hayırlarla dünyevi ve uhrevi tehlikelerden korunalım. Zekat, fitre, sadaka ve infakımızla bir yetimin yüzünü güldürelim. Biçare bir yüreğe dokunalım. Bir yaraya merhem olmanın huzurunu yaşayalım. Gönülden vermekle şükür kapısından girildiğinin, bir nimetin bin olacağının bilincinde olalım. Vermenin de bir adabı, infakın da bir ahlakı olduğunu unutmayalım. Bize emanet edilen serveti Allah yolunda harcarken başa kalkma ya da gönül incitme gibi bir hataya asla düşmeyelim. Kıymetli kardeşlerim, ülkemizde pek çok vakfımız infaklarınıza vasıta olmaktadır. Türkiye Diyanet Vakfımız da yarım asırdır emanet ettiğiniz zekat, fitre, sadaka ve bağışlarınızı öncelikle yurt içinde olmak üzere dünyanın dört bir yanındaki ihtiyaç sahipleriyle buluşturmaya devam etmektedir.
Bu vesileyle dünden bugüne iyiliğin yeryüzünde egemen olmasına vesile olanları rahmet ve minnetle yad ediyoruz. Ve kâle aleyhissalâtu vesselâm: "Ettâibu mine'z-zenbi kemen lâ zenbe leh. Estağfirullah el-azîm el-kerîm ve etûbü ileyh ve es'elullâhe li ve lekumut tevfîk."